Arkadaşlar, hisse senedi nasıl satılır? Sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Buradan kullandığım banka Garanti Bankası. Hisse ve alış ve satış. Hisse alış ve satışı tıklıyorum. Hisse senedi hesabından. Mesela arkadaşlar ben hisse senedi satışından 45 TL'm varmış. Bunu arkadaşlar satarken çok dikkat edin. Çünkü güzel kar da bırakabiliyor. Güzel zarar da bırakabiliyor. Buradan arkadaşlar bunu tıklıyorum. Buradan satıcı tıklıyorum. Pardon. Buradan hisse senedimi seçiyorum. Hisse senedimi seçtiğimde arkadaşlar mesela bundan benden 570 adet varmış. 0.20'den şu an satabilir miyim? Evet. Buraya arkadaşlar bakın şuraya tıkladığınızda 2 tane 0.20. Buraya bir 0 nokta koyuyoruz. 0. Mesela ben 40'a gelirse satmak istiyorum. Bundan 570 adet yazıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Emir verdiğiniz hisse senedi piyasa yapıcı olduğu için piyasa yapıcı sürekli müzayede yöntemiyle işlem görmektedir. Buradan işlem 22.075 kuruş. Onaylıyorum arkadaşlar. Onayladığımda hisse senedim emir verdim arkadaşlar. Tekrar hisse işlemine giriyorum. Hisse senedi hesaplarına tıklıyorum. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Bekliyor. 0040 şeye geldiğinde satacak arkadaşlar. Ben bunu size örnek olarak gösterdim. Emri iptal ediyorum. Burada emir iptal de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onayladım. Emrim iptal edildi. Sormak istediğiniz soru olursa yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler.